Miktar düştü milli gelirimiz son 7 yılda. 2013'te ülkenin milli geliri 957 milyar dolar. 957 milyar dolar. Bugün 720 bin milyar dolar. Şimdi 957 milyar dolardan 720 milyar dolara gerilemişe bir miktar düştü diyor. Tam %25 düşmüş. 2013'ten bugüne 7 yıl geçmiş. Bir hükümet gelse, hükümet programı açıklasa o tarihten sonra milli geliri şu kadar arttıracağız der. %20, 25, 7 yılda hedef koyar. %50 arttıracağız. 7 yılda %25 düşmüş milli gelir bir miktar diyor. Ve o 7 yılda nüfus ne kadar arttı? Kişi başına düşen milli gelirde ne kadar azaldı? O da hepimizin malumu. Şimdi bir de son olarak bu ekonomide kendisinin uzmanlık alanı ya, attığı imzalardan sonra dün attığı bir imzaya daha değinip sonlandırmak isterim. Dün bir imza attı. Talim Terbiye Kurulu'na atama yaptılar. Ziya Selçuk affını istedi. Kabul edildi. Yerine yardımcısı Mahmut Özer geldi. Sanki aydan gelmiş gibi bütün teşkilatın yönetimini değiştiriyor. Yani düşünün ki bir bakan değişimi, bakanın yerine bakanın yardımcısı geliyor ama bütün teşkilatı değiştiriyorlar baştan sona. Eskisi mi doğru, burası mı yanlış, bu doğruysa orası niye yıllarca öyle durdu? Ama Talim Terbiye Kurulu'na atama yapıyorlar. Bakanın önerisi Cumhurbaşkanı'nın imzasıyla. Tabii bu bakanın bu ucube sistemde daha yemin etmediğinin de altını çizmek isteriz. Şimdi bu bakanları kafasına göre atıyor ya, bir imzayla. İstediği zaman da alıyor ya. Bakanın bir yemin etmesi lazım. Kürsü yok. Kürsü var, bizim kürsüyü kullanıyorlar emaneten. Meclise karşı sorumlu değil. Soru soramazsın, cevap alamazsın. Gen soru veremezsin, düşüremezsin. Ama bizim kürsüde yemin edecek. Düşünememiş beyefendiler, ben yazın bakan atarsam ne olacak diye. Bakan var, yemini yok. Atadın, meclis açılmadan da aldın. Ne olacak bu aradaki dönem? Mış bakanı. Bir bakan bir varmış, bir yokmuş. Yemin edememişmiş. Adama torunu soracak. Dede sen bakanlık yapmışsın, şu yemin töreninden bir fotoğraf yok. Edemeden, meclis açılamadan beyefendi böyle uygun gördüler. Bu arada ümit ediyorum maaş falan ödemiyorlardır. Özlük haklarını falan vermiyorlardır. Bu bakanın yaptığı harcamalar, attığı imzalar. Bakan yemin ederek göreve başlar.
Nal gibi de yazıyor, ertesi gün yemin eder diye. Sonra onu iç tüzükte meclisin açıldığı ilk gün yaz döneminde bakanmış gibi yapan bir beyefendi dolaşıyor ortalıkta. 1 Ekim'de bakanlık vasfı kazanacak, Allah nasip ederse. Böyle bir sistemle yönetiliyor ülke, böyle bir sistemle. Böyle bir anayasayı millete çok güzel olacak, şahlanacağız, uçacağız. Verin yetkiyi kardeşinize. Düşün, bakan ataması böyle olanın ekonomi yönetiminden ne bekliyoruz? Afet yönetiminden ne bekliyoruz? O yüzden bu haldeyiz. Bu beceriksizler, bu kifayetsizlerin yönettiği ülke. O yüzden bu haldeyiz. İşte bu beceriksizler dün Talim Terbiye Kurulu'na Cihat Demirli'ydi. Pardon, Yıldız Teknik Üniversitesi öğretim üyesi Mustafa Gündüz'ü atamışlar. Beyefendi ne iş yapacak? Görevleri arasında bence çok önemli. Eğitim sistemini hazırlamak, ders kitaplarını hazırlamak, kılavuz kitapları, ders kitaplarını ve yardımcı kitapları incelemek görevinde olan bir kurula gelmiş. Göreve bak. Beyefendinin yazdığı makaleye bak. Alfabe değişikliği geçmişi unutturmak amacıyla yapılmış Atatürk tarafından. Arap harflerinden Latin harflerine geçişimiz geçmişimizi unutturmak için yapılmış. Ayrıca bunun yanında yeni neslin neyi nasıl okuyacağını planlamış Atatürk. Bu Arap harfleriyle bildiğini okutacakmış bunlar. Türkiye Arap coğrafyası gibi geri kalsın diye, millet değil ümmet olsun diye, ona buna kul köle olsun diye Atatürk gelmiş, modern harfleri getirmiş. 10 yılda dünyada görülmemiş, öyle taklit edip lafını çaldıkları şahlanışın en başındakini yapmış, bütün dünyaya göstermiş. 1930 sonrası tarih öncesi mitolojiye sığınılarak kurgulanan dil ve tarih kültürüyle düşünceyi kötürüm haline getiren gelişmeler olmuş. Geçmiş bütün birikimi inkar edilmiş, batıya şirinlikler yapılmış. Bu adamı, bu kifayetsiz muhterisi tek adamın imzasıyla yemin etmemiş bakanın önerisiyle çocuklarımızın okuyacağı kitaplara karar vermeye, incelemeye getirdiler dün akşam. Yazıklar olsun, başka bir şey demiyoruz ya. Yazıklar olsun size. Harf devrimine karşı adamı Talim Terbiye Kurulu'na atayan zihniyete yazıklar olsun. Bu millet, atasını seven bu millet, dilini seven bu millet, tarihine saygılı bu millet seçimde alnınızı karıştıracak, alnınızı. Kaçacak delik bulamayacaksınız o sandıkta. Bu millet o sandıkta bunların hesabını sorar. O perdeyi çekecek, oyunu verecek, bu kabus bitecek.
Atatürk düşmanlarının, harf devrimine karşı çıkanların, bıraksaydılar Osmanlıcayla Araplar kadar eğitim alsaydık diyenlerin eğitimin, Talim Terbiye Kurulu'nun başına geldiği bu ülkeye gerçekten insan acıyor, acıyor, acıyor bunların elinde. Benim söyleyeceklerim bu kadar. Soru varsa yanıtlayabiliriz. Olmadığına göre teşekkür ediyoruz. Tabii buyurun.
İttifaklarla ilgili çeşitli tartışmalar yaşanıyor, yaşanmaya devam ediyor. Millet İttifakı'nın genişlemesi gibi bir durum söz konusu olabilir mi? Sizin bu konuda bir öngörünüz var mı? Dün Engin Bey, Engin Altay Bey dedi ki HDP ayrı gelecek seçime dedi. Oradan başka açıklamalar geliyor. Ne diyorsunuz?
Şunu söyleyelim. Millet İttifakı geçen seçimin ve geçen yerel seçimin başarılı ve şimdi de saygı içinde süren bir ittifakıdır. Böyle bir ittifakın önümüzdeki dönemde sürmesi noktasında Millet İttifakı'nı geçmişte oluşturmuş liderlerin açık beyanları var ve bu konuda olumlu yaklaşımları var. Orada herhangi bir sorun yok. Bir de ittifakın en önemlisi Türkiye İttifakı'dır. Bu bölünmüşlüğü, parçalanmışlığı, kutuplaşmayı, birbirlerine ötekileştirilmişliği pompalayan zihniyete karşı Millet İttifakı'nın gelecekteki en büyük hedefi Türkiye İttifakı'dır. Bütün Türkiye'yi kucaklayacak, seçim sonrasında artık kimsenin öteki olmadığı, artık kimsenin fakirliğe mahkum olmadığı, artık kimsenin çocuğunun yüzüne bakmakta zorlanacak bir işsizliğinin olmadığı, hep birlikte toparlanacağımız Türkiye İttifakı'nı seçimden sonra kuracağız. O seçime kadar Millet İttifakı seçimi kazanmak için elinden gelen her şeyi yapacak. Genişleme, daralma falan onlar siyasi partilerin baş